Merhaba arkadaşlar, fuarda birçok ürün gördük. Tabii hepsini buradan göstermem mümkün değil ama çok ilgi çekici ürünleri böyle sizlere göstermeye çalışıyorum. Yine Sırma ile tanıştık. Sırma bize yardımcı oldu sağ olsun. Çok güzel. Onlar da NİTEHOG diye bir termal skop yapmışlar. Dürbün önüne takılan ve yakınlaştırıcıların önüne takılabilen modelleri var. Baktım görüntü kalitesi de gerçekten çok güzeldi. 5 saatten fazla ürünün pil ömrü var. 1028 çözünürlüğe sahip çok güzel ürünleri var. Şimdi burada yakınlaştırıcının önündeki modeline bakıyoruz. Şimdi siz bunu gündüz kullandınız diyelim. Ürünü açıyorsunuz. Açtıktan sonra kendini kapatıyor. Gündüz kullanıyorsunuz. Gece gerek olduysa ürünü kapatıyorsunuz ve termal görüntü alıyorsunuz içeriden. 5 saatten fazla pil ömrü var. Gayet hoşuma gitti. Bunu bir de sivil kullanıcı da, Avrupa'daki kullanıcı da sivil olarak da alabiliyor. Ama askeri olarak ürünü üretmişler. Askeri anlamda birçok ülkeye de vermişler. Bence çok mantıklı. Bizim birliklerimiz tarafından da bence kullanılabilecek bir ürün. Onun haricinde, bu ürünün haricinde de dürbün önüne takılan modelleri var. Ona geçmeden şunu bir göstereyim abi. Bir de böyle araç üstüne mesela bunu monte ediyorsunuz. Biz bundan almıştık Avrupa'daki av için. İçeriden uzaktan kumandayla da çalıştırabiliyorsunuz. Bu ürün 360 derece her yöne dönebiliyor. İçeriden size ürünü taktığınız zaman görüntü veriyor ve bir tek tuşla da bu ürünü aracın üstünden alabiliyorsunuz. Buna uyumlu işte Picatinny veya Arca Rail'e uyumlu bütün ürünleri de hangi marka olursa olsun bunun üstüne takıp kullanabiliyorsunuz. Bunun daha basit şekilleri de bir alanı taramak için, bir bölgeyi taramak için işte zamanlamasını siz ayarlıyorsunuz. O kendiliğinden dönerek o alanı gösteriyor arkadaşlar. Aynı zamanda şunu bir gösterebilir miyim? Bir tane video sadece. Ha, böyle arkadaşlar direkt dürbününüzün önüne takılan ve klipsle çıkaracağınız ürünleri de var. Evet, buradan sizlere göstermiş oldum. İnternet sitelerinden daha fazla detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Yine beğendiğim, fuarda gördüğüm, beğendiğim ürünlerden bir tanesiydi arkadaşlar. İWA 2025'ten herkese selamlar.